Evet arkadaşlar, satılık evimin bulunduğu muhiti şöyle kısaca göstereyim. Burası Mavera Park dükkanları. Şurası Mavera Park sitesi. Evime doğru şu an ilerliyorum. Yaklaşık 5 dakika sonra evimin önünde olacağım. Böylelikle bu video sayesinde evimi uzaktan, uzun mesafelerden görmek için daha doğrusu gelmesine gerek kalmadan şöyle bir tanıtacağım. Çağrı Market burada, büyük bir markettir. Şu da Merkez Camii, Başakşehir Merkez Camii. Şu sağ tarafta bakın, burada yuvarlak yuvarlak yeni lüks ofisler yapıldı. Bu ofislerin arkası Başakşehir Millet Bahçesi oluyor arkadaşlar. Bunlar da şu an satılık ve kiralığa başlandı. Görünmüyor. Çok yüksek meblağlar arkadaşlar burada. Daire fiyatları da çok yüksek. Ofis fiyatları da çok yüksek. Daire fiyatları 1,5 milyondan 2 milyon, 3 milyon civarlarına dolaşıyor fiyatlar. Şurası Kent Meydanı. Yeni Başakşehir Kent Meydanı. Arkadaşlar. Şurası Kent Meydanı. Bakın caminin olduğu yerin hemen arkasında bir bina görünüyor. Orası da yeni bir belediyenin yeni yapılan binası. Şu an belediye 5. etapta Başakşehir'de. Fakat buraya gelecek. Yeni yeri burası belediye. Başakşehir Belediyesi'nin binası. Aynı zamanda kent meydanı. Büyük bir meydan. Şu karşıda gördüğünüz uzun bloklar Adım İstanbul blokları. Şurası yine hakeza aynı lüks konutlar. Şimdi Başakşehir Millet Bahçesi'nin girişinde geldik. Başakşehir Millet Bahçesi'nin girişi burası da. Çok büyük bir bahçe. Buradan da evime gidebilirim istersem ama ben diğer yolu tercih edeceğim. Aslında buradan şu ileride size marketler de var. Oraları da göstermek isterim. Bakın ileride bloklar var. Bu blokların altları olduğu gibi hep market çoğunluğu. İsterseniz şöyle Millet Bahçesi'nden gidelim. Çünkü orada okul da var. Okulun olduğu yeri de görmüş olursunuz hem. Şu ileride caminin hemen ilerisinde bir tane büyük bir file market var. BİM market var. A101 ve Şok market var orada.
Geçen günler gönlüm
Şimdi biz bu taraftan gidelim. Daha kısa bir yol. Hem Millet Bahçesi'nin içerisinden geçmiş oluruz. Hem de arka taraftaki bir dükkanlar var. Yine oralarda görmüş olursunuz. Başakşehir Millet Bahçesi bu bölgedeki en büyük ve en lüks dinlenme alanı. Gerçekten her türlü sosyal donatısı var. İçerisinde havuzundan tutun, çocukların oyun parklarına varıncaya kadar ve çok büyük bir alan arkadaşlar burası. Yani evin hemen yanında böyle bir alanın bulunması gerçekten büyük bir nimet. Sabahları spor yapmak için, yürüyüş yapmak için direkt evinizden çıkıp Başakşehir Millet Bahçesi'nde sporunuzu yapabilirsiniz. Evim zaten hemen şu inşaatlar gözüküyor ileride, bilmiyorum görebiliyor musunuz? İnşaatların hemen arkasında. Yani yaklaşık bir 200-250 metre mesafede. Burada belediye çeşitli, çeşitli etkinlikler falan düzenliyor yazın. Kışın da burası çok güzel oluyor arkadaşlar. Bilginize. Kar yağdığı zaman da çok güzel bir eğlence alanı oluyor burası. Yazın akşamları millet sabah 4'e 5'e kadar, sabah ezanına kadar sıcaklarda gelip burada yatıyorlar. Çimenlerin üzerinde dinleniyorlar, çay içiyorlar. Ondan sonra muhabbet ediyorlar. Çoğunluğu sabah ezanına kadar kalıyor burada. Sabah ezanı namazı kılıp gidenler var. Kimisi kalıyor, yatmaya devam ediyor. Yani evimin muhiti gerçekten arkadaşlar yani çok elit bir yerde. Bakın Makro İnşaat'ın Mavera 3 blokları bunlar. Demin yanımızdan geçtik mesela şurada. Çağrı Market'in orada vardı. O Mavera 1 oluyor. Şu ileride caminin biraz daha ilerisinde gene var. Görünüyor buradan. Akyap yazıyor üzerinde. Bunlar Mavera 2. Bu da Mavera 3. Mavera 3 bunun da ismi. Yani çok ciddi fiyatlara satılıyor burada daire arkadaşlar. 1 milyon 500 bin, 1 milyon 600 bin. Yani 1 milyonun altında bir rakam yok zaten. Telaffuzu bile yok yani. Hem lüks daireler oluyor bunlar. Hem de konum olarak da yani Millet Bahçesi'nin yakınında olduğu için Başakşehir'in yeni kent meydanı burası arkadaşlar. Bütün lüks konutlar burada. Hemen şu ilerisi bakın görebiliyorsanız. 3. İstanbul evleri. Şöyle bir bakın Millet Bahçemize göleti var. Şurada çok güzel bir göleti var, havuzu var kocaman. Böyle bir çayır gibi bir alanı var.
Yani gerçekten enfes ve mükemmel bir dinlenme alanı. Yani şu an mesela öğlen sıcağındayım ben. Çekiyorum ama inanın o kadar güzel esiyor ki. Yani sıcağın şeyini hiç hissettirmiyor bana. Çok geniş bir alan olduğu için rüzgarı var. Harika bir esintisi var. Yani öğlen sıcağında bile rahatsız etmeyen bir yürüyüş yapabilirsiniz burada. Arkadaşlar şurada bakın. Büyük bir bina gözüküyor. O gözüken bina Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi. Yani ben gençten sayıldığım için ben yürüyerek gidebiliyorum o hastaneye de. Yani eğer genç değilseniz, yaşınız biraz ileri ise 1,5 kilometre civarı bir mesafe var oraya evimden. Oraya siz aracınızla 2 dakikada falan gidiyorsunuz. Çok büyük bir hastane yani. Devasa bir hastane ve olmayan hiçbir branş yok. Tüm branşlarda hizmet veriyor. Devlet hastanesi. Yani tabii Allah düşürmesin. Sonuçta hiçbir hastaneye hiçbir insanın düşmesini istemem. Yani hastanenin iyisi bile hoş değildir bana göre. İnşallah tabii sağlıklı oluruz. Sağlık içerisinde yaşarız. Allah düşürmesin diyelim tabii ki hiçbir hastaneye. Ama böyle bir nimetin de yanımızda hemen bulunması çok çok iyi yani. Arkadaşlar metro çalışması devam ediyor. Metro zannedersem önümüzdeki sene açılacak. Ben evde bahçe kattayım. Yani giriş kattayım daha doğrusu. Giriş katta olduğum için alt tarafta metronun çalışmalarını çok yakından hissediyorum. Gece de duyuyorum. Yani zannedersem bizim evin 30-35 metre altlarında falan tünel devam ediyordu. Bir ara epey çok rahat gündüz dahi duyuyorduk sesleri. Ama geceliğin de duyuyorduk. Fakat şu an ses gelmiyor. Demek ki tüneli ilerlettiler epey. Şu an sesi artık duymuyoruz. Bazen çok inceden ses geliyor. Ama bir ara tam bizim binanın altında çalışıyorlardı. Yani sabaha kadar şeyin sesi duyuluyordu çok rahat yani. Kulağını yere koyduğun zaman çok rahat alttaki çalışmayı duyabiliyordun. Yani tünel bizim oturduğumuz bloğun çok yakınlarından bir yerde geçiyor. Bir gün sabah baktım bahçede bir personel ölçüm yapıyor, ses ölçümü yapıyor. Orada görüştük kendisiyle. Tünelin çok yakınlarından, bloğun yakınlarından geçtiğini ve sesin, çalışma sesinin duyulup duyulmadığını bana sordu. Ben de geceleri hissedildiğini söyledim.
Tamam dedi, zaten biz de onun ölçümünü yapmak için buradayız dedi. Yani metro evimizin yanında. Durağı da sitenin girişinde olacak arkadaşlar. Şurada ufak bir park camimiz var. Burada bizim Millet Bahçesi'nin camisi. Şimdi Millet Bahçesi'nin arka çıkış kapısından çıkıyorum ben. Nereye geldim? Arka tarafta yeni yapılan siteler var arkadaşlar. Yeni yapılan sitelere geldim. Şimdi şurada bir petrol istasyonumuz var. Yeni açıldı petrol ofisi. Şu an satışı da başladı. Akaryakıt vermeye başladı. Ben de aracımı alıyorum oradan akaryakıt. 3. İstanbul evleri şu an. Şu bitmiş olanlar 3. İstanbul evleri. Bunlar da zannedersem yine yeni yapılan binalar. TOKİ tarafından yapılıyor da olabilir. Tam emin değilim kimin tarafından yapıldığını. Buradan bu şekilde Millet Bahçesi'nin arka kapısından çıkıyoruz. Mavera 3. Mavera 3 sitesinin oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada bir anaokulu var. Çocuk Üniversitesi diyor. Harikalar Diyarı Çocuk Üniversitesi. Yani adı Çocuk Üniversitesi ama aslında bir anaokulu tabii ki. Ama büyük bir anaokulu bu. Başakşehir'de çok bilinen bir anaokulu. Şimdi devam edelim. Evimize doğru gidiyoruz. Yolumuz ilerliyor. Yaklaşık bir 100 metre sonra sitemize gireceğiz. Bunlar da aynı şekilde dediğim gibi Mavera 3'ün blokları. Şu sol tarafta bakın. Bunlar Millet Bahçesi'nin futbol sahası. Basketbol sahaları var bakın burada. Basketbol sahası var, futbol sahası var. Millet Bahçesi'ne gelip burada akşamları futbol oynayabilirsiniz. Gene aynı şekilde bizim şimdi yanından geçeceğim. Göstereceğim size. Bir de hemen evimizin yanında spor parkı var. O da çok küçük bir park sayılmaz. O da epey büyük bir park. Bu spor parkında da voleybol, basketbol ve futbol sahası var. Yani orada da hemen evin daha yakınında oluyor. Hemen şurada. Orada da futbol, basketbol, voleybol gibi spor dallarına ilginiz varsa orada oynayabilirsiniz. Bakın şurada ufak ufak dükkanlar başladı. Emlakçılar var. Şurada hemen şu o ses var, çiğ köfteci. O çiğ köftecinin hemen yanında file market var. Büyük bir market. File marketten istediğiniz şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Büyük bir markettir. Zaten bilinen bir market. BİM grubunda, yani BİM'in sahipleri tarafından işletilmiş. BİM'in biraz lüks versiyonu. Fiyatlar da BİM'e nazaran biraz daha farklı ama ürünler de farklı gerçekten yani. BİM'deki ürünler gibi değil. Daha kaliteli ürünler var.
Eczane hemen burada bakın. Yani evin 50 metre ilerisinde eczane var. Kasap var. Fırın var. Güneli fırın, sıcak ekmek 24 saat hizmet veriyor. Bunlar da deminki o yanından geçtiğimiz yuvarlak ofisler arkadaşlar. Bu ofislerin devamı yaklaşık 6 blok mu 7 blok mu öyle bir şey olması lazım bunlarda. Bunların hepsi ofis. Yani iş yerleri, ofis iş yeri değil de yani ofislerle sitelerin bir arada bulunduğu bir yer. Bakın şöyle file market de burada. Tekrar bir eczane daha var. Mavera 3 Eczanesi. Tabii büyük şehir hastanesi buraya yakın olduğu için eczane konusunda da bir bolluk var burada yani. Bir de bu eczane konusundaki bolluğun sebebi hastaneye tabii ki yakın olması. Çok büyük bir hastane. Arkadaşlar burada bu hastanenin personellerinin de çoğunluğu bu bölgede muhitte ikamet ediyorlar. Onun için kira fiyatları da son derece yüksek. Benim evimin kirası 2700 lira civarlarına normal bir konut için şayet verirseniz 2700 lira civarlarına verebilirsiniz. Ama ticari bir işletmeye eğer kiraya verirseniz işte muayenehane, anaokulu gibi veyahut da bir dershane gibi ufak ucu açık 3000, 4000, 5000 nereye verebilirsiniz. Bakın burası da Serdar Gökbayrak İlkokulu. Burası çok lüks bir okul arkadaşlar. Bu okulun geçmişi şöyle. Burası 15 Temmuz'dan önce bu FETÖ'cüler tarafından, FETÖ'cülerin kolejiydi burası. Fatih Koleji'ydi arkadaşlar burası evvelden. Ve son derece lüks bir okul burası. İçerisinde yüzme havuzuna kadar her şey var. 15 Temmuz'dan sonra bu okula devlet el koydu. Ve burayı devlet okulu oldu, bir ilkokul oldu. Böyle olunca bu okulun bütün altyapısı vatandaşın hizmetine sunuldu devlet tarafından. Benim çocuklarım da şu an bir tanesi burada okuyor. Bir tanesi de 5. sınıfı bitirdiği için daha ileride bir yerde okuyor. Lisede okuyor. Onun için okul şeyde, evin hemen 50 metre ilerisi bakın. Sitem gözüktü şu an benim. Burası benim sitem. 19. bölge 2. kısım. Burada sitemin içerisinde dairem. Şimdi evet. Sitenin yanındaki, siteden girmeyeceğim içeriye. Sitenin yanındaki parktan gireceğim ki orayı da görmüş olasınız. Sitenin kapısı şu ileride hemen.
Şu hemen yanında 17. bölgenin sitesi var. İki site karşılıklı. Sağ taraftaki site 17. bölge. Sol taraftaki site 19. bölge. 19. bölge ikinci kısım. Bir de şu ileride bir yer daha var. 19. bölge birinci kısım. Şu 17. bölgenin arkasına kalıyor. Orası 19. bölge birinci kısım. Burası 19. bölge ikinci kısım. 350 civarında bir konuttan oluşuyor burası. Yaklaşık 7-8 blok falan var burada. Tam hatırlamıyorum ama 8 blok mu 10 blok mu öyle bir şey olması lazım. 350 civarında da daire var burada. Şu ileride giriş kapısı var ama oradan girmeyeceğim dediğim gibi. Şurada parkın girişinden hemen gireceğim. Buradan parkın girişinden parkı da size göstererek siteme, evimin olduğu bölgeye doğru gideceğim. Şimdi burası park girişi arkadaşlar. Burası da spor parkı. Spor parkında ağaçların altı gölgeli, çok serin, harika bir park. Burası da site arkadaşlar. Hemen parkın yanında sitemiz. Otoparkı, her şeyi var parkın yanında. Burada. Bakın şurada hemen ön tarafta görünen blok, benim oturduğum blok şu an. Bu bloğun bahçe katında oluyor benim dairem. Şu yeni yapılan binaların aynı zamanda yanı. Bunlar da altları dükkan olacak arkadaşlar. Ticarethane yani. Üst taraflar ev, rezidans daireleri. 2,5 milyon ile 3 milyon lira civarından satılıyor arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle bir parkımız daha var. Evimizin hemen yanında olan bir park bu. Spor parkı. Burada bakın. Şöyle yukarıya kadar uzanan bir park. İki taraflı park. Sağ taraftan yukarı kadar uzanıyor. Ana cadde var yukarıda. Ana caddeye kadar uzanıyor sağ taraftan. Sol taraftan da demin geldiğimiz cami var. Merkez camisi. Merkez camiye doğru uzanıyor. Şöyle şimdi evimize doğru gidelim parkımızda. Evin zaten dış tarafını göstereceğim size sadece. Gördüğünüz gibi kartla ancak girilebilmektedir. Kart okuma sistemi ve bariyer sistemi var. Çıkışlar serbest, girişler kartla yapılıyor arkadaşlar. Öyle.
Şöyle otoparkları falan her şeyi var. Gayet nizami, intizami. Çocuklar için gayet uygun. Çocuklar gölgede oynuyorlar. Mis gibi. Şurası arkadaşlar benim dairem bakın. İki cephelidir. Şu camın olduğu taraf bir cephesi. Şurada ikinci cephesi. Cam balkonu var. Daire burası. Şu da yolu. Taş yol. İyi günler.